Hayırlı işler dayı, ne yapıyorsun?
Sana giren çıkan bir şey yok evladım. Sen bak işine.
Olmaz dayı, yasak. Karakoldan kağıt getirmen lazım.
Ne demek yasak lan? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Şerif amca beraber bir kamyon dayak yemişliğimiz var. Bak kurban olayım başa sarma.
Aa, tanıyorsan o zaman hakikaten vermezsin yani.
Şerif amca yine mi sen ya? Bir insan her gün benzinlikten benzin çalmaya çalışır mı ya?
Oğlum tamam lan. Oğlum deden yaşında lan.
Ne oluyor burada ya? Bu adam kim?
Ya.
Evladım, iki bidon benzin istiyorum, vermiyorlar. Bu karda kışta soğuktan öleyim istiyorlar herhalde.
Olur mu canım öyle şey?
Ne var yani şuradan iki bidon benzin alsam, evde damıtıp doğalgaz haline dönüştürsem, yakabildiğimi yakarım, yakamadığımı içerim. Çok şey mi istiyorum yani?
Tamam amca, sen ne kadar istiyorsan al. Yazıklar olsun size be. Dininiz imanınız para olmuş. Adamın akıl dengesi yerinde değil diye ölsün mü?
Ha, Şerif amca, hallettin mi işini?
Hallettim, hallettim.
Evladım, sevabına beni bir aşağı mahalleye bırakır mısın?
Çok önemli bir işim var.
Olur amca, olur.
Hadi sevap işledin, sevap. Selametle Şerif amca. Yolun açık olsun.
Ulan dayanamıyorum, yine ittiğimi yapıyorum.
Besle kargayı, soksun dalgayı. Kusura bakma ama cuk oturdu. Bu bana mı kızdı ya? Ha?
İcatla ilgili bütün yedek parçaları aldın değil mi lan? Heh, güzel. Sonra kundakçılık yapacağız diye kendi motorumuzu yakmayalım mal gibi. Heh, arıyordur. Alo Feyza.
Kaçak silahlar kamyona yüklendi. Sınırda bekleyin.
Ne diyorsun sen kız?
Abi şifreli konuşuyorum ha.
Ha, şifre olarak da silahı mı kullanıyorsun sen? Mantıklı. Nikita, biz de köşe başını mesken tuttuk, torbacılık yapıyoruz.
Torba tutanınız bol olsun.
Cemili cümlemize. Şerif abi geliyormuş. Şimdi bu manyağın gözü hiçbir şey görmez. Hemen çıkalım abisi. Al şunu da. Al hadi.
Ha, mahallemizin Neron'u olay yerine intikal etti abi. Arkadaş ya bu adam var ya günaha girmekten zevk alıyor ya. Yemin ediyorum ya. Baba bak.
Şeytan bunu izlerken var ya, arka sokaklar izleyen kuru yemişçi gibi zevk alıyordur yemin ediyorum.
<laughs> Vay ibne vay.
Dur. Hadi Şerif abi. Hadi abi. Lan lan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Niye dükkanı pas geçti bu?
Çakmak var mı? Ne yarar?
Ne yapıyor lan bu?
Ateş istiyor.
Ne diyor Metin ya?
Çakmağın var mı?
Arkadaş kundakçının milletten ateş istediği nerede görülmüş ya?
Kahveye niye gidiyor lan? Kahveye gitme bari. E ateş aldı.
Kahve.
Hilmi bunu sevmedi. Hayırdır MacGyver? Yine neyin peşindesin?
Bir şey değil ya. Siz oyunuzu bozmayın. Benim işim iki üç dakika anca sürer. Leke yapmaz. Merak etme. Sigara içmen yeter.
Bu koku da ne ya? Hanginiz saldı lan?
Yağlı gözleme kokuyor sanki ya. Anam ne güzel yapar.
Benzin ya. Benzin kokuyor.
Ne? Gelin gelin gelin. Gelin karakolları alalım. Çabuk çabuk çabuk. Manyak bu adam.
Ne oluyor lan kahvede? Niye kaçışıyor millet?
Lan. Anlamadım ki abisi. Dur bir dakika dur. Feyzi arıyor.
Alo. Abi. Operasyon tamam mı?
Alo. Yok hala bekliyoruz abisi. Bir şey soracağım ya. Sen şimdi Şerif abiye tam olarak nereye kundaklayacağını söyledin değil mi abisi?
Dükkanı kundakla dedim işte.
Dükkan diyor ya. Tesisatçı diye özellikle altını çizdin ama değil mi?
E anlamıştır herhalde. Manyak mı bu adam?
Ya sen adamcağıza niye seçme şansı bırakıyorsun ya? Şerif manyağı şu an bildiğin kahveyi yakıyor. Metin koş!
Ya ne ya? Lan!
Delirmiş bu adam ya.
Adam psikopat beyler. Herkes şarj aletini aldı mı?
Oğlum nasıl? Ya sen bana niye elektrik veriyorsun?
Stresten oldu be abi. İdare et.
Yapma böyle şeyler. Ne konuştuk biz seninle?
Aha, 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 aha.
Şerif amca sakın ha dur.
Yaklaşırsanız yakarım. Yaklaşmasanız da yakacağım ya. Hep bu sahneyi yaşamak istedim. Adrenalin tavan yaptı tavan.
Tavan yapmasın, ne tavanından bahsediyorsun sen ya? Yakma bizim dükkanımızı abi.
Lan birisi itfaiyeyi arasın, adam kül edecek dükkanı lan. Dur dur ben ararım. Sizin kontürünüz yoktur şimdi. İtfaiye kaçtı ya?
Hakikaten itfaiyenin numarasını bilen var mı?
bin sekiz yüz yetmiş bir.
Olur mu canım? bin dört yüz elli üç.
Ya hatırladım ya. yüz elli beş.
yüz elli beş.
Ha yüz elli beş.
Kardeşim bizi niye aradınız? Önce itfaiye niye aramıyorsunuz?
Haklısınız amirim. Bu aralar polisle çok görüşüyorum zaten. Bilseydim aramazdım. Amirim sorması ayıp. Bu itfaiyenin numarası kaçtı ya?
Kaçtı ya? Dilimin ucunda. yüz seksen sekizdi galiba.
Hani Mefta? Nerede cenaze?
Ya arkadaş bir kişi de itfaiyenin numarasını bilmiyor mu ya?
Tamam ya hatırladım hatırladım tamam.
Şimdi sen karışmıyorsun. Bu defa ben arıyorum.
Tamam söylüyorum ara.
Hocam sizi de yorduk. Alo. Yanıyoruz. Hemen gelin.
Yanıyoruz deyince biz de başka bir şey anladık ayol.
Pardon bacım sizi de buraya kadar yorduk. Öyle paras pandıras gelmişsiniz. Dolmuş full mü?
Bir şekilde dikkatini çekmemiz lazım. Başka yere bakmasını sağlayıp etkisiz hale getirmeliyiz. Aa, şimdi morali çok bozulur. Bütün dünyayı yakası gelir. Olmaz.
Ne yapsak ya? Şu bizim karşı tesisatçıyı mı yaksak lan?
Hı. Oranın yandığını görünce canı çeker, o da burayı yakabilir. Olmaz.
Öyle sokağın ortasında çiftler öpüşünce erkekler bir döner bakar. Şey yapalım, ben Eda'yla öpüşeyim.
Aa, hayatta öptürmem.
Niye öptürmüyorsun?
Eğer sen Eda ile öpüşürsen ben de... Ee, Hilmi abiyle öpüşürüm.
Ne?
Abi demeseydin bari ya.
Ne? O zaman ben de şu teyzeyle öpüşürüm.
Ben de Turgut'la öpüşürüm.
Ne lan bu bir öpüşme muhabbet almış gidiyor. Ne öpüşmesi lan? He? He?
Yıkıldı koca çınar. Koşun!
Lan sen utanmıyor musun bizim Metin'le Ali abimizin dükkanını yakmaya?
Sen kimin başarısısın? Kim tuttu seni çabuk söyle. Çok yüklenmeyin lan. Belki yarın bir gün lazım olur.
Siz karışmayın. Mahalleli size bırakmaz bu işi.
Senin yüzünden.
Ya kardeşim düşünce hemen adamın üstüne saldırıyorsunuz. Bir kişi de dükkan için bir laf etmedi be.
Oh! Ulan hiç dinç olmamıştım. Vurun ulan vurun.
Oh! Zevk alıyor bir de. Zevk alanı dövmem. Zevk almak isterim döverken.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada?
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.